Herkese merhaba, İnkılap Tarihi Öğretmeni Fatih Sefi ben. Bugün sizlere Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, Havza Genelgesi ve Amasya Genelgesi'ni anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu dersimizde milli mücadeleyi başlatacağız. Bildiğiniz gibi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sadece 3 gün sonra Anadolu'nun dört bir tarafı İtilaf devletlerince işgal edilmeye başlanmıştı. Biz de işgallere karşı tepkimizi göstermek amacıyla Mustafa Kemal'in önderliğinde milli mücadeleyi başlatacağız. Mustafa Kemal işgaller başladığında İstanbul'da bulunmaktaydı. İlk önce Samsun'a gelecek. Samsun'dan Havza'ya, Havza'dan Amasya'ya, Amasya'dan Erzurum'a geçecek. Oradan Sivas'a ve en son olarak da Ankara'ya gelerek milli mücadelenin temellerini atmış olacak. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. Arkadaşlar, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan kısa bir süre sonra işgallerin başladığı tarihlerde Mustafa Kemal İstanbul'da bulunmaktaydı. Ve İstanbul Boğazı'nda İtilaf Devletleri'nin savaş gemileri bulunuyordu. Savaş gemileri namlularını Osmanlı Sarayı'na doğrultmuşlardı. Ve Mustafa Kemal bu gördüğü manzara karşısında oldukça etkilenmişti ve o meşhur sözünü söylemişti. Geldikleri gibi giderler. Mustafa Kemal'e göre kurtuluşun İstanbul üzerinden gerçekleşmesi mümkün değildi. Kurtuluşun ancak ve ancak Anadolu üzerinden gerçekleşebileceğini düşünüyordu, savunuyordu. İşte tam o sırada Samsun ve çevresinde bir olay yaşanacak. Samsun ve çevresinde Türkler ile Pontusçu Rumlar arasında karışıklık yaşanacak, bir çatışma başlayacak ve İtilaf Devletleri tehditvari bir açıklamada bulunacak. Diyecekler ki eğer Samsun ve çevresindeki karışıklıklar son bulmazsa İtilaf Devletleri Mondros'un 7. maddesine dayanarak bölgeyi işgal etmeye hazırdır diyecek. Bunun üzerine Osmanlı Padişahı güvendiği subaylardan biri olan Mustafa Kemal'i görevlendirecek. Yanına çağıracak, diyecek ki Mustafa Kemal'e Samsun'a gideceksin ve burada sana 3 tane önemli görev veriyorum. O görevleri yerine getireceksin diyecek. Mustafa Kemal diyecek, görevlerim nedir sultanım diyecek. Bölgede düzen ve asayişi sağlayacaksın. Asayiş dediği güvenlik. İkinci görevin halkın elindeki silahları toplayacaksın. Üçüncü görevin ise Osmanlı ordularını terhis edeceksin diyecek. Mustafa Kemal diyecek ki iyi de paşam bu kadar görevi ben nasıl yerine getirebileyim ki? Ben basit bir subayım, kim beni dinler diyecek. Padişah da ona diyecek ki sana 9. Ordu Müfettişliği görevini veriyorum. Bundan sonra seni o bölgedeki herkes dinlemek zorunda diyecek. Bakın, 9. Ordu Müfettişliği görevi o bölgedeki bütün askerlere, kaymakamlara, valilere dahi emir verebilecek yetkilerle donatılmış olduğunu gösteriyor Mustafa Kemal'in. Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi göreviyle birlikte Samsun'a gelecek.
Ancak ona verilen bu üç önemli görevi yerine getirmeyecek. Mustafa Kemal tam aksine milli mücadelenin temellerini burada atacak ve bir rapor yayınlayacak. Bu raporun adı Samsun Raporu. Rapora göre bölgedeki karışıklıkların sorumlusunun Rumlar olduğu, eğer Rumların faaliyetlerini bırakması halinde bölgedeki karışıklıkların sona ereceğini söylüyor. Yani Mustafa Kemal Samsun raporu ile diyor ki buradaki karışıklıkların sebebi Türkler değildir, Rumlardır. Eğer Rumlar ellerindeki silahı bırakırsa, yaptıkları zulümleri bırakırsa burada karışıklıklar kendiliğinden son bulacaktır diyor Mustafa Kemal. Peki Mustafa Kemal Samsun raporu ile padişahın görevini yerine getirmiş midir? Hayır. Aksine milli mücadeleyi Samsun'a giderek başlatmıştır. Evet arkadaşlar, Havza Genelgesi ile devam ediyoruz. Mustafa Kemal Samsun'da Samsun raporunu yayınladıktan kısa bir süre sonra daha güvenli bir konumda olan Havza'ya geçecek ve Havza'ya geldikten sonra da Havza Genelgesi'ni yayınlayacak. Havza Genelgesi'nin iki tane önemli maddesi vardır. Hemen bu iki maddeye bakalım. Birinci madde diyor ki İstanbul hükümeti ile İtilaf Devletleri temsilcilerine işgalleri protesto eden telgraflar çekilecek. Yani biz Havza Genelgesi'nde işgalleri protesto ediyormuşuz ve iki tane kuruma telgraf gönderiyormuşuz. Bu iki kurum kimmiş? İstanbul Hükümeti ile İtilaf Devletleri temsilcileriymiş. İkinci madde diyor ki bize işgallere karşı protesto ve mitingler düzenleyeceksiniz diyor. Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nde özellikle bu ikinci maddeye bir açıklama gereği getiriyor. Diyor ki yapılacak protesto ve mitinglerde azınlıklara kesinlikle zarar verilmeyecek. Biz azınlıkları çok mu seviyoruz? Hayır. Biz bir şeyden çekiniyoruz. Çekindiğimiz şey Mondros'un 7. maddesi. Mustafa Kemal şöyle düşünüyor. Eğer biz protesto ve mitinglerde azınlıklara zarar verirsek, onları aşağılarsak, onları öldürürsek, İtilaf Devletleri de Mondros'un 7. maddesine dayanarak bölgeyi işgal edebilir. O yüzden bir süre onlara zarar vermeyeceğiz. Sadece protesto ve mitingler düzenleyeceğiz. O zaman Havza Genelgesi için anahtar kelime olarak protesto artı miting yazabilir miyiz? Evet. Evet arkadaşlar, gelelim Amasya Genelgesi'ne. Mustafa Kemal Samsun'dan Havza'ya geçmişti. Havza'dan sonra ise Amasya'ya geçecek ve burada Amasya Genelgesi'ni yayınlayacak. Bakın Mustafa Kemal daha önce Samsun'dayken Samsun raporunu yayınlamıştı. Tek başına hazırlıyor, tek başına yayınlıyor. Havza'ya geldiğinde Havza Genelgesi'ni yazıyor ve tek başına Havza Genelgesi'ni yayınlıyordu.
Ancak Amasya'ya geldiğinde ise Amasya Genelgesi'ni hazırlıyor ancak tek başına yayınlamıyor. Kurtuluş Savaşı'nda önemli mücadeleler verecek, halkın sevdiği bazı kişilere bu genelgeyi imzalatmak istiyor. Kim bunlar? Bunları biz kararcı olarak kodluyoruz. K'si Kazım Karabekir, A'sı Ali Fuat Cebesoy, R'si Rauf Orbay, A'sı Atatürk, R'si Refet Bele, C'si ise Cemal Paşa. Yani Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni hazırlıyor ve daha sonra kararcı olarak kodladığımız bu kişilere imzalatıyor. Peki Mustafa Kemal'in buradaki amacı ne olabilir? Amacı milli mücadeleyi kişisellikten çıkarmak, daha etkin kılmak amacıyla onlara imzalattıracak. Arkadaşlar şimdi de Amasya Genelgesi'nin maddelerini inceleyelim. Amasya Genelgesi çok çok önemli bir genelgedir. Çünkü ilk 3 madde Kurtuluş Savaşımızın gerekçe, yöntem ve amacını belirtir. Arkadaşlar şimdi tek tek maddelerimizi inceleyelim. Birinci madde diyor ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu Kurtuluş Savaşımızın gerekçesidir. Neden milli mücadeleyi başlatıyoruz sorusunun cevabı budur. Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. O yüzden milli mücadeleyi başlatmamız gerek diyoruz. Bu birinci gerekçedir. İkinci maddeye bakalım. İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getirememektedir. Kim yapamıyormuş görevini? İstanbul hükümeti. Bu da bizim milli mücadelemizin ikinci gerekçesidir. Birinci madde diyordu ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. O yüzden milli mücadeleyi başlatmamız gerek. İyi de bu ülkenin bir hükümeti yok mu? Eğer milletin bağımsızlığı tehlikedeyse hükümet gerekeni yapar. Niye biz yapıyoruz sorusuna cevap ise budur. Çünkü İstanbul hükümeti üzerine aldığı görevi yerine getiremiyor. O yüzden bizim yapmamız lazım diyoruz. Bu da bizim ikinci gerekçemizdir arkadaşlar. Bu şekilde İstanbul hükümetine ilk defa karşı çıkmış oluyoruz bu maddeyle. Üçüncü maddemize bakalım. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Bu da bizim milli mücadelemizin yöntemidir. Bakın burada neden Kurtuluş Savaşı'nı yapmamız gerektiğini söyledik. Ülkemiz tehlikede. İkinci maddede neden bizim yapmamız gerektiğini söyledik. Üçüncü maddede ise nasıl kurtuluşumuzu sağlayacağız? İyi de milli mücadeleyi nasıl gerçekleştireceğiz? Nasıl bağımsızlığımızı sağlayacağız sorusuna ise burası cevap veriyor. Bağımsızlığımızı milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Yani milli mücadelemizin yöntemi milletin azim ve kararıdır. Bu bizim yöntemimiz arkadaşlar. Amacımız ne peki? Milletin bağımsızlığı da bizim amacımızdır. Bakın burası çok önemli. Üçüncü madde çok önemli. Milletin kararı hangi yönetim şeklinde var?
Cumhuriyette vardır arkadaşlar. Millet egemenliğinden ilk defa Amasya Genelgesi'nden bahsedilmiştir. Yani Mustafa Kemal 3. madde ile milletin kararından bahsederek ileride Cumhuriyete geçileceğinin sinyallerini vermiştir. O yüzden 3. maddemiz çok çok önemli bir maddedir. 4. maddemize bakıyoruz. Milletin haklarını savunmak için her türlü etki ve denetimden uzak bir kurul oluşturulacak deniliyor. Böylece ilk defa temsil heyetinin oluşturulma fikri ortaya atılmış oluyor. Son maddemize bakalım. Anadolu'nun her bakımından en güvenli yeri olan Sivas'ta bir kongre toplanacak. Yani Sivas Kongresi'nin toplanma kararı nerede alınmış? Amasya Genelgesi'nde alınmış. Arkadaşlar Amasya Genelgesi'nin maddeleri çok önemlidir. Kurtuluş Savaşı'mızın gerekçesi varmış. İki tane gerekçesi var. Bir tane yöntemi, bir tane de amacı varmış. Hemen toparlayalım. Gerekçelerimiz neymiş? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. O yüzden kurtuluşu başlatmamız lazım. Neden biz yapıyormuşuz? Çünkü İstanbul hükümeti yapamıyor. O yüzden bizim yapmamız gerekiyor. Peki kurtuluşu neyle sağlayacağız? Milletin kararı ile sağlayacağız. Peki bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki amacımız ne? Milletin bağımsızlığı. En son olarak da milletin kararı dediği için Cumhuriyet'in sinyallerini verdiğini unutmuyoruz. Arkadaşlar son olarak Amasya Genelgesi'nin öneminden bahsedelim. Birkaç tane maddemiz var, hemen okuyalım. Bu belge aynı zamanda bir ihtilal bildirisidir. İhtilal bildirisi olduğunu gösteren maddesi az önce yazdığımız 3. maddedir. Millet egemenliğinden bahsettiği için ihtilal bildirisi olduğunu söylüyoruz. Yeni bir devletin kurulma fikri ilk defa bu genelgede ortaya atıldı. İstanbul hükümetine karşı ilk defa bu genelge ile karşı çıkıldı. İlk defa milli egemenlik ilkesinden bu genelgede bahsedildi. Bu genelge ile milli mücadele artık eyleme geçti. Son bir notumuz var. Bakalım notumuz ne diyor? Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra görevinden alınacağı haberini alınca kendisi daha önce davranarak istifa etmiştir. Yani Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra artık bir asker değildir, sivildir. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde Erzurum Kongresi ile Sivas Kongresi'ni anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.